Gençler merhaba. Bir önceki dersimizde mıknatıslarla ilgili bilmemiz gereken ÖSYM'nin bizden istediği noktalara dikkat etmiştik arkadaşlar. Onlara bakmıştık. Bu dersimizde ise bunlarla ilgili biraz soru çözerek pekiştirmeye çalışalım. Öncelikle sorulara başlamadan önce arkadaşlar şunu kesinlikle unutmuyorsunuz. ÖSYM istediği kazanımlardan günlük hayatta basit bir şekilde uygulanmış sorular soruyor. Çok aşırı detaya girmiyor ÖSYM gençler. Sadece konuların biraz fazla olması size zor gelebilir. Dolayısıyla dikkat edelim. Hangi kazanımları istiyorsa bunlara çalışalım gençler. Ve akabinde sorularla bunları pekiştirelim. Aralara denemeler serpiştirerek de bilgilerimizi taze tutalım. Şimdi birinci soruyla başlayacak olursak mıknatıslarla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisinin yanlış olduğunu söylemiş. Pusula ibreleri mıknatıstan yapılmıştır diyor. Evet arkadaşlar, biz şunu biliyoruz ki pusulanın iki kutbu vardı. Bakın şu herhangi bir pusula olsun ve dolayısıyla şöyle N ve S kutuplarından oluştuğunu biliyoruz. Yani birinci öncül doğru. A şıkkı doğru. Benzer kutuplar birbirini iter. Evet, iki tane mıknatıs düşündüğümüzde bunlar eğer aynı kutuplar birbirini görecek şekilde ise birbirlerini ittirecekti. Bu şöyle B şıkkı da doğru. C şıkkı, D şıkkı, E şıkkı diye şunları yazalım. Orada bir hata olmuş. C şıkkına baktığımızda birbirlerini uyguladıkları kuvvet uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Evet arkadaşlar. Hatta formülümüz F eşittir K çarpı Coulomb sabiti Nü1 çarpı Nü2 bölü D kareydi hatırlarsanız. Bu nü dediğimiz kutup şiddetleriydi. K Coulomb sabiti, D de uzaklık. Görüldüğü gibi uzaklığın karesiyle ters orantılı. Bu da doğru bir öncül. Diğer şıkka baktığımızda tam ortadan bölündüğünde tek kutuplu iki mıknatıs elde ederiz. Arkadaşlar kaça bölersek bölelim mıknatısları her zaman iki kutuptan oluşacaktır. İstediğimiz kadar parçalayalım. Yine S ve N diye iki kutba ayrılacaktır. Tek kutuplu mıknatıs elde etmemiz imkansızdır. C şıkkı olacak sorumuzun cevabı. E şıkkında yine dünyanın merkezi dev bir mıknatıs olarak modellenebilir. Dünya çekirdeğindeki merkezindeki sıvı kristaller veya sıvı metaller sayesinde dev bir mıknatıs gibi davranıyordu. Hatta devasa bir mıknatıs gibi modelliyorduk. Dolayısıyla arkadaşlar D şıkkı olacak birinci sorumuzun cevabı. İkinci soru. Özdeş mıknatıslar şekildeki gibi yerleştiriliyor. Bu mıknatısların K noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alanın yönünü sormuş. Şimdi bakın dikkat edeceğiniz üzere şurada S kutbu var iki tane. S kutbuna giriciydi. Dolayısıyla hem sağdaki hem de soldaki mıknatısa girici olacak. Bunların mıknatıslar özdeş olduğu için ve aynı zamanda uzaklıklar aynı olduğu için bunlar birbirini yok edecek. Biz sadece alttaki mıknatısımızın oluşturduğu N'den çıkıcı şekilde yukarı doğru bir manyetik alanın oluştuğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. A şıkkındaki gibi olacak.
Manyetik alana verdiği tepkiye göre maddeler 3'e ayrılır. Evet. Ferro, para ve dia'ydı arkadaşlar hatırlarsanız. Bağıl manyetik geçirgenliği çok çok büyükse birden arkadaşlar buna biz ferromanyetik maddeler diyorduk. Şöyle ferromanyetik. Bunlar demir, nikel, kobalt gibi malzemeler ve bunlar ortamın manyetik özelliğini çok arttıranlardı. Bu nü'müz birden biraz büyükse bunlara da arkadaşlar paramanyetik diyorduk hatırlarsanız. Ve bağır geçirgenliği küçük olduğunda bunlara diamanyetik diyoruz ve bunlar da özelliğini, manyetik özelliğini az arttırıyordu. Diamanyetik maddeler manyetik alandan zayıf etkilenirler. Evet, çünkü bakın diamanyetikler zayıf etkileşim gösteriyorlar. Doğru bir öncül. Demir, nikel gibi maddeler ferromanyetik olacak. Doğru arkadaşlar. Çünkü bunların mıknatıslık özelliği, manyetik özelliği oldukça fazla. Altın da manyetik alanı çok sıklaştıracak. Biraz sıklaştırır demiş. Yanlış olacak arkadaşlar. C şıkkı diyeceğiz. Üçüncü sorumuzun cevabı. Dördüncü soru. Mıknatıslık ile ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. 1. Mıknatısın çekme özelliğini en fazla olduğu uç kısımlara mıknatısların kutupları denir. Evet gençler. Mıknatısların en fazla manyetik alanın şiddetinin fazla olduğu noktalar kutuplardır. Birinci öncülümüz doğru. 2'ye baktığımızda manyetik cisimlerin kutupları arasında manyetik kuvvet çizgileri oluşur. Evet, hatta demiştik ki gençler şöyle koyduğumuzda N'den çıkacaktı hatırlarsanız S'ye girecekti şöyle. Bakın N'den çıkıp S'ye girici şeklinde manyetik alan kutup şeklinde çizgileri şeklinde oluşuyordu. Bu da doğru. Mıknatıs ikiye bölündüğünde tek kutuplu mıknatıs elde edilir. Edilmezdi. 1, 2 C şıkkı dördüncü sorumuzun cevabı. Beşinci soruyla devam edelim. Mıknatısın dışındaki manyetik alan çizgileriyle ilgili olarak hangilerinin doğru olduğunu söylemiş. Evet gençler, mıknatıslarla ilgili az önce de söylediğimiz gibi S'den N'ye doğrudur. Biz içeride S'den N'ye diyorduk ama dışında diyorsa N'den S'ye olacak. Bu yanlıştır arkadaşlar. N'den S'ye nasıl olacaktı? Birbirini kesmezler, doğru bir öncül. Sıklaştığı yerlerde manyetik alan azalır. Hayır, sıklaştığı yerlerde manyetik alanımız artacaktı arkadaşlar. Yalnız 3 olacak doğru cevabımız. Altıncı soru. Coğrafi kuzey-güney doğrultusu ile manyetik kuzey-güney doğrultusu arasındaki açıya ne denir demiş. Hatırlarsanız dünyamızı modellerken şuraya kuzey şuraya güney dediğimizde arkadaşlar bir miktar saparak bunu biz çiziyorduk. Hatırladınız mı? Şöyle yapıyorduk mıknatısı. Ve şuradaki arasındaki açıya da ne diyorduk arkadaşlar? Sapma açısı diyorduk. E şıkkı olacak cevabımız. 7. soruyla devam edelim. Yatay bir zeminde bulunan pusula ibreleri yerin manyetik alanından etkilenerek şekildeki gibi yönelmektedir. Kesikli çizgilerle belirtilen alana kutupları gösterildiği biçimde bir çubuk mıknatıs yerleştirildiğinde K, L ve M pusulalarından hangileri saat ibresi yönünde döner? Yani saat ibresinden bahsediyor arkadaşlar. Şöyle 12 6 dediğimizde saat ibresi biliyorsunuz ki bu tarafa gidecek. Şöyle döner diyoruz. Evet, hangilerinde bakalım arkadaşlar. Şimdi Ben biliyorum ki manyetik alan çizgileri şöyle modellendiğinde bakın N'den şöyle çıkıp ne yapıyordu? İçeride sana dışarıda nasıl şeklinde oluyordu. Ve N kutbu her zaman ok işareti yönünde dönüyordu. Bakın bu sol tarafı döner çünkü ok işareti orayı gösterir. Bakın şu da şöyle ok işareti bu tarafı gösteriyor. N bu yana gösterecek. Bu da bu yana gösterecek. Çünkü ok işareti bakın N kutbu ok işareti yönüne dönecek. Biliyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın şurayı büyütürsem eğer şurada aşağıda. Orada bakın mesela ne diyor? Ok işareti şöyle geliyor. Ok işareti şurada. O zaman bunu pusula olarak düşünürseniz ok işaretinin olduğu yer N'yi gösterecek. Diğer kısmı da tabii ki otomatikmen S'yi gösterecek. Ok nereye bakıyorsa çizgi üzerinde mıknatısın N kutbu, kırmızı kutbu da oraya bakacak. Unutmuyorsunuz arkadaşlar. 8. soru. Yani burada cevabımız ne oluyor gençler? Bakın görüldüğü gibi K'mız ve M'miz ok yönünde yani saat yönünde dönerken L ters yönde dönüyor. Cevabımızın K ve M yani C şıkkı olduğunu ifade edebiliriz. 8. soru. K, L ve M çubuk mıknatıslarının plastik iplerle tavana asıldığında ve şekildeki gibi dengede kaldığını söylüyormuş. Buna göre mıknatısların X, Y, Z kutuplarının işaretleri hangisi gibi olabilir diyor. Evet, bunlar yine denemelerde çıkan basit sorular arkadaşlar. Bakın olasılıkları inceleyelim tek tek. Yani şuraya S diyorsam N olacak. Bunlar birbirini ittirdiği için N, S, çektiği için N, S şeklinde. X, Y, Z'ye baktığımızda arkadaşlar görüldüğü gibi N, S, S. Var mı N, S, S? N, S, S yoksa o zaman tam tersi S, N, N vardır. D şıkkı olacak doğru cevabımız. 9. soru. Aşağıdaki mıknatısın çevresinde verilen noktalardaki manyetik alanın yönlerini gösteriniz demiş. Evet, manyetik alan bakın öncelikle şöyle gösterecek olursak arkadaşlar. Bakın şöyle ne yapıyordu? Bu şekilde veya diğerine baktığımızda da diğeri de şöyleydi arkadaşlar. İçeride sana, dışarıda NASA'ydı. Yani N'den çıkıcı şeklinde olacak bakın. Bu tarafa doğru şöyle. Buradan gitti. Şöyle devam ediyor ve buradan da bakın bu şekilde olacak. Yine bunda da alttakine de bakarsak şu şekilde dönecek ve C şıkkında da sol tarafı gösterecek şekilde olacak. Yani A noktasında sola doğru, B noktasında sağa doğru, C noktasında da sola doğru olacak şekilde doğru cevabımızı verecektik. 10. soru. Şekildeki A, B, C ve D noktalarındaki manyetik alan yönlerini bulunuz demiş. Arkadaşlar manyetik alan yönünü hatırlarsanız sağ el kuralıyla buluyorduk. Bakın birinci kısımda biz akımın yönünü artıya eksi verdiğimizde şöyle artıdan çıkıyordu. İ akımımız şöyle bir dakika I akımını verelim. Artıdan çıkıp sağ tarafa doğru I akımımızın oluştuğunu, hatta buradan da eksiye girdiğini söylüyoruz. Şimdi ne yapacaksın? Baş parmağını burada tutacaksın. Mesela şöyle baş parmağını tuttuğunda dört parmağın bakın ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle yaptığında burada içeri gösterecek şöyle. Sağ elimizin baş parmağını, hatta onu şöyle yapabiliriz gençler bakın.
Baş parmağını tutacak şeklinde yaptığında, buradan aşağıdan kavradığında dört parmağın ne yapıyor arkadaşlar? A noktasında seni gösteriyor. B noktasında ise içeri gösteriyor. Evet. Ya da diğerinde baktığımızda akım şöyle yukarı doğru çıkacak. O zaman ben akım yukarı doğru çıkıyorsa baş parmağımı akım yönünde tutarsam bakın dört parmağım şöyle görüldüğü gibi arkadaşlar nereye dönüyor? Bu şekilde dönüyor. Yani akımımızın manyetik alanımızın pardon şöyle olduğunu söyleyeceğiz. Bakın orayı silersek demek ki şu kırmızı kalsın sadece. Bakın hatta kırmızıyı da silelim, tekrar yazarız. Burada içeri olacak gençler. Buradan çıkıcı şeklinde olacak. Devam ediyoruz. 11. soru. Manyetik alan çizgilerini verilen mıknatıslardan oluşan sistemlerde hangi şekilde doğru çizilmiştir diye bir soru gelmiş arkadaşlar. Bakın birincisinde N'den S'ye şeklinde vermiş. Doğru. İkincisinde N'den değil S'den vermiş. Ters vermiş, yanlış. Üçüncüsünde N'den N'ye ittirici olacak ama çekici vermiş. Yanlış. Yalnız bir diyecek arkadaşlar 11. soru cevabı için. 12'ye bakalım. Özdeş mıknatıslarla oluşturulan şekildeki düzenekte ip gerilmelerinin değerini azaltmak için hangileri yapılabilir diyor. Şimdi gördüğümüz üzere bunlar birbirlerini çekecek arkadaşlar. Ve aynı zamanda bir de ağırlık var. Buradaki ip gerilmesinin değeri G artı elektriksel kuvvet olan, yani pardon manyetik kuvvet olan F. Benim T'yi azaltmam için ya ağırlığı azaltacağım ya da manyetik kuvveti azaltacağım. D mesafesini azaltırsam manyetik kuvvet artar. Olmaz. Çünkü manyetik kuvvetin formülü neydi? K çarpı kutup şiddetleri çarpımı bölü uzaklığın karesiydi. Düzlemdeki mıknatısı ters çevirmek. Ters çevirirsek bu sefer yukarı doğru ittirir. Yani burada F eksi olur ve işimi görür. 2'ye aldım. Çünkü azaltır ters çevirirsem. Düzlemdeki mıknatısı yerine demir çubuk yerleştirmek. Demir çubuk yerleştirirsem F azalır. Doğru. Çünkü bu sefer tek bir mıknatısın çekiminden bahsederiz. Olur. 2 veya 3 doğru olan cevabımızdır. 13. soruya bakalım. 3 mıknatıs arasında meydana gelen manyetik alan kuvvetleri çizgileri modeli şekildeki gibi demiş. KLM bölgelerinin hangileri kutupları söylemiş, kutuplarını sormuş. Bakalım. N'den çıkıp S'ye giriyordu. N'den çıkıcı, N'den çıkıcıydı. Şuna S kalır. Şuna da S kalır. K'mızın şöyle yazalım. K'mızın kutbu S, L'mizin kutbu N, M'mizin kutbu da S olarak doğru olan cevabımızdır. Evet, bununla ilgili bir çıkmış soru. Devam ediyoruz. Özdeş çiviler, özdeş üreteçler ve özdeş toplu iğneler ile yapılan gözlemlerde elektromıknatıslılık çekilen toplu iğnelerin sayısıyla ölçülmektedir diyor. Bir grup öğrenci elektromıknatıslığın çivilere sarılan telden geçen elektrik akımı ve sarım sayısı ile ilişkisini araştırmak için düzenekleri kurmuş. Buna göre diyor bu düzeneklerde aşağıdaki çıkarımların hangisi bulunamaz? Bakın dikkat edin şimdi A şıkkıyla bakalım. Akım iki katına çıkartılırsa elektromıknatıslık iki katına çıkar demiş. Şimdi sana akım çıkartılırsa diyor sarım sayısını sabit tutacağım. Mesela bak sarım sayısı sabitken akım iki katına çıkmış. 2 çekerken 4 çekmiş. Demek ki iki katına çıkıyor. Bakın doğru.
Şimdi B şıkkı için bakalım. Sarım sayısı 2 katına çıkartılırsa diyor. Bu sefer de akımı sabit tutacaksın. Bakın akım sabit 2'ye 2. Sarım sayısını 2 katına çıkardım. 4 çekiyorken 8 çekti. 2 katına çıktı. Bu da doğru. C şıkkı için bakıyorum. Hem akım hem de sarım sayısı 2 katına çıkartılırsa. O zaman bak ne yaptım? Hem i'den 2'yi yaptım. N'den de 2N yaptım. 2 çekerken 8 çekti. Tam 4 katına çıktı. Bak doğru. Elektromıknatıslık hem akıma hem de sarıma bağlıdır. Doğru. Ama E şıkkında görüldüğü gibi arkadaşlar diyordu ki elektromıknatıslılığı değiştirmenin tek yolu akım şiddetini değiştirmektir diyor. Hayır, sarım sayısıyla da bu işlem oluyordu. Yanlış seçeneğimiz E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Devam edelim. Son soruyla bitirelim arkadaşlar. Özdeş 8 mıknatıstan 4'ü KLMP dinamometreleriyle tavana asılı iken diğer 4'ü de şekildeki konumlarda birer uçlarıyla yere sabitlenmiştir. KLMP dinamometrelerinin gösterdiği değerler sırasıyla TK, TL, TM, TP olduğuna göre bunların ilişkisini sormuş arkadaşlar. Şimdi bakın bir kere hepsi özdeş mıknatıs olduğu için arkadaşlar hepsinin aşağı doğru bir ağırlığı olacak. Şöyle hepsinin aşağı doğru ağırlığı olan G'yi gösterelim. Evet. Şimdi bir de hepsinin manyetik kuvvetlerini gösterelim. Aralarında D mesafesi olduğunda birbirlerini çekerken F ile çeksinler. Hatta 4F ile çeksinler. 2D olduğunda bu hatırlarsanız F eşittir K çarpı N1 çarpı N2 bölü D kareden dolayı aralarındaki mesafe D iken 4F dedik. Aralarındaki mesafenin 2D olduğu durumda arkadaşlar 4D kare olacak. 4'te 1'ine inecek. Buna da arkadaşlar F diyelim. Tamam, hani bu F bölü 4 ile uğraşmamak için bu şekilde yaptık. Buna da ne yapacakmışız? F diyecekmişiz. Birbirlerini iterken yukarı doğru D mesafesi olduğunda 4F diyoruz. 2D mesafesi olduğunda birbirlerini F ile ittirecekler. Evet, şuradaki boşluğumuzu kendimize şurayı silip bir daha boşluk yaratalım. Şimdi dikkat et. Tek tek yazacağız arkadaşlar. TK için yazıyorum. TK'nın G artı ağırlık artı 4F olduğunu gördük. TL'yi yazıyorum. G artı 1F olduğunu gördük. M, E, T, M'yi yazarken G eksi F yazıyorum. Çünkü elektriksel kuvvet yukarı 4F pardon. T, N'yi yazarken de G eksi F yazıyorum. Çünkü manyetik kuvvet görüldüğü gibi yukarı arkadaşlar. Evet. Şimdi yorumlayacak olursam bakın en fazla olan TK, sonra TL, sonra TN, sonra da TM arkadaşlar. Küçükten sıralamış. Biz de küçükten sıralayacak olursak TM en küçük, sonra TN, o da küçüktür TL, o da küçüktür TK şeklinde MNLK yani M şu N değilmiş arkadaşlar. Şu P'ymiş. Biz de şunu P olarak düzeltelim. Yani M, P, L, K. Hangi seçenekte var? E şıkkında var. Doğru olan cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mıknatıslarla ilgili olan soru çözüm videosunu da burada sona gelmiş bulunuyoruz. Abone olmayı, paylaşmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Destek amaçlı lütfen yorum yaparak bu videoyu paylaşın arkadaşlar. Sizden destek bekliyoruz. Dikkat edin kendinize. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.